Herkese merhaba arkadaşlar. Küstüm Neyşın serimize sekizinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümde Erkan abiyle Timur'a operasyon düzenledik. Fırat Kalkanı. Haydi bakalım devam edelim.
<laughs> Bu kadar mı? Hadi bakalım.
Evet, Orta Asya Kalkanı. Erkan abi operasyonda sen
Ortası.
Ortası.
operasyon Erkan abi.
Oo, Altın Ordu'nun beş bin adamını yiyeceğim şimdi.
Erkan abi acıkmış.
Serkut.
Aa, iyi, kaçıyor.
Aman diyeyim Serkut. Bir daha yapma şöyle şeyler.
Ne yaptım ya?
Erkan abi acıkmış dedin ya. Yaptığın esprinin farkında mısın sen?
Yiyeceğim diyor.
Yam yam mı diyorsun şimdi adama yani?
Timur benden barış istiyor Erkan abi. Timur Serkut'dan barış istiyor. Diyor ki abi kulunun köpeğini olayım ayağını yiyeyim diyor, barışım diyor.
O nasıl bir cümle ya?
İşte ya İranlılar ya tam konuşamıyor Türkçeyi böyle falan.
Oo, yakalandık.
Yusuf.
Hı.
Ama ama ez, ezdik lan.
Bence sen ne yap biliyor musun? Serkut'la bir ol.
Wipe attım.
Ee, Serkut Danimarka'yı yesin.
Wipe attım lan.
Sen de şu şeyi al. Pomerya'yı al.
Yalnız benim askeri özelliklerim bu işte bu.
Pomerania'yı almayı zaten düşünüyorum ben de. Agresif
Oğlum durun,
Bununla nasıl wipe
fazla.
hangi birinize yetişeyim ya?
atabiliyorum herkese? yüz beş disiplin
Şu an ben bir savaş daha açamam.
Yok şu an değil abi zaten.
normal.
İleride ya. Siz
Ha, onu
Moral
niye her şeyi şu an?
düşünüyoruz zaten ya.
birazcık
<laughs>
Onu düşündük zaten.
dört nokta dört. O mu yüksek biraz acaba, bilemedim ki.
Öyle bir şey yapabiliriz falan.
Dur.
Sen de on yıl sonraki meseleyi niye şimdi açıyorsun? Dur şu an başka şeyimiz var.
Ben öyle. Ben, ben şimdi söylemek istiyorum. Ee, geleceğe yatırım yapıyorum.
Bora'nın taktik. Daha böyle yeni başlamışız. bin dört yüz kırk dört. İşte kimin Amerika'da gözü var, kimin Afrika'da gözü var.
Yalnız komutan lazım ya.
O, o kadar değil. Ben on sene öncesini, on sene sonrasını düşünüyorum. O elli sene değil.
Bora öyle yapıyordu. Hala bastıramamış Polonya isyanını.
Ne kadar büyük o isyan.
Bence güneye gidelim yani.
yirmi yedi K Polonya'nın on yedi K ordusu var. Lehistan'ın da on dokuz K. Birleşip saldıramıyorlar bir türlü.
Fransa'da şeyi şeyi
Bir şey söyleyeceğim.
Bak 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 buraya gidiyorlarmış.
Ee, affedersin lafı kestim de önemli. Erkan abi sen isyancılar destek çıkıyor mu yoksa isyancılar düşman mı sana?
Aa, ben birinin isyanı destekleyeyim.
Ha, şey mi?
Para çok.
Bu Timur'un isyancıları mı?
Evet.
Eninde sonunda bana da düşman olacak çünkü İranlı, Pers bunlar.
Şimdiden destekle ki savaştığın zaman Timur onların yanında savaşırsın. Böylelikle Timur rahat yenebilirsin yani.
Nasıl desteklemek oluyor?
Prince of Persia.
Yani şey mi, diplomatik olarak mı?
O Timur'a gidiyorsun, oradan e, support rebels diyorsun. Doğru rebel seçtin mi isyancılar destek müttefik oluyorlar. Mavi oluyor.
Ee, birden fazla seçebilir miyiz acaba?
Yok, bir tane isyancı destek çıkabilir bildiğime göre tabii ki.
Bence İran destekli abi aynen. Erkan abi sen bu on dört binlik ordu nereye git varmaya çalışıyorsun?
Nasıl?
Şu on dört binlik orduyla amacın ne?
Ee, güneyde o şey, hem Altın Ordu hem Timur'un orduları biriktiler. Neden bilmiyorum ama oraya doğru yönlendiriyorum.
Barıştı Timur'la. Beyaz barış yaptı galiba.
Ee, evet zannedersem öyle bir şey. Neyse.
İt herif ya.
Geçmiş olsun. Timur beni rival yaptı.
Hiç boşa kürek çektik. Erkan abi artık kaçınılmaz, sen de rival yapacaksın.
Zaten rival yapmıştım ben çoktan.
Ne oldu, savaştan hiçbir çıkarınız olmadı mı?
Hiçbir halt olmadı ya.
Serkut isyan çıkmış sende.
Ama asıl hedefimiz şeydi, barış, e, pardon, Timur'un büyümesini engellemek. En azından bir seviyede başardık sayılır.
Ben de Danimarka seferine veya Rus seferine çıkarım.
Aynen ya.
İsyan çıktı evet paşam.
Artık re-, rebellere bıraktık her şeyi.
İsyanı bastırmıyor mu Serkut?
Savaştaydım diye bastırmadım, şimdi bastıracağım.
Hmm, tamam.
Bir şey diyeceğim ya Yusuf, sen protestan mı olacaksın?
Ben ne zaman olmadım ki?
Ben de protestan olacağım.
Ayrıca ben reformist olurum.
Ben protestan olacağım, ona eminim.
Ben bilmiyorum. İmparatorluğun dini ne olursa olurum herhalde.
İmparator sevdalısı.
Ölürüm imparatorum.
Oo, Moğolistan büyüdü, yapma be.
Harbiden büyümüş bayağı ya.
Oyrat beni düşmanı görmüyor.
Bora kaybetmişsin seçimde.
Evet.
Paşam hala Ming'le sınır değilsin.
Ama Kore'yi müttefik yaptım.
Ming de hala çökmedi. Ama Şun serbest kalmış.
Çökmesin.
Ki ile beraber.
Aa, o zaman zayıflamıştır bayağı Çin ya.
A A Al Alman Konfederasyonu.
En kıymetli bölgeleri galiba orası.
Alman Konfederasyonu.
Efendim.
Abi ortamdaki turuncu devletine gözünü seveyim oğlum, çok sinirim bozuyor.
Ya Bohemia ile müttefik aslında alacağım da.
Şun, Şun değil gerçi ama, ama ki e, değerli bir bölge evet.
Bir yer Yusuf senin de sinirini bozmadı mı? Atlı okçu. Ortasında tur turuncu parlıyor.
Aynen. Gıcık etti de tam ortasında değil ya. Bohemya'yla da sınır var. <laughs> Değişik bir şey.
Hala hala rahatsız edici bence, çok sinir bozucu duruyor. <laughs>
Bir de Bohemia sıkıntı.
Ne obsesif kompulsif bozukluğun mu var? <laughs> Onun gibi aynı.
Evet. Evet.
Of, Papa'yı da geçtik artık şeyde.
Kayıp neden gidiyor ya?
Papal Influence'de. yüzde yirmi iki. Kesin bizde.
Papa ol da şu Hunlara Crusade aç.
Prestige?
Zaten görevim de o.
Fleet Maintenance mı?
Become Papal Controller.
Tamir işlemleri diyeceğim. Diplomatik. Aa, buradan gidiyormuş. Bırak ya Allah'ını seversen. Stop. Lan.
Tunus bitti ya.
Benim etim ne budum ne.
Bir de bitmeseydi.
O zaman şunları birleştirip şurada tutalım.
O kadar kurziyetten sonra yazık beli büküldü. İyi girmişsin yalnız direkt kalelerine.
Deli isyanlar.
Ne kadar alacaksın oradan Bora?
Çok. Bayağı çok.
Bence alabildiğin kadar al. Hepsini al. Oradan Memlük'e de sınır ol.
Alman Konfederasyonu.
Gitsin.
Efendim.
Ben Brunswick'e dalmayı da düşünüyorum. Senin öyle planın var mı?
Aynen. Ama ben e, şey Cleves'e değil de Nassau'ya araştırıyorum şu an savaş sebebi.
Tamam, fark etmez. Ee, ben gireceğim Fransa'yı ve Savoy'u yanıma alıp sen de ayrı bir şekilde dal işte. Ya istersen beni bekle. Şey olmasın hani ee, savaş puanı düşmesin ikimiz için de.
Olabilir.
Savaşı bitireyim öyle yaparız.
Timur'a ne oldu böyle ya? Bir milyon isyan çıkmaya başladı.
Bir şey diyeceğim. Bu e, Arapların kuracağı koalisyon bir şey olur mu? Etki eder mi?
Eğer sadece Memlük hariç kuruyorlarsa etki etmez.
Timur inşallah isyanlardan çöker Erkan abi.
Hadi bakalım.
Memlük kimlerle ittifak ya?
Bununla.
Aslında
Oh, Hun'la bozmuş Memlük.
bu barış iyi oldu bir yandan.
Harbi.
Ee, Timur'un şu anda bizde ateşkesi <clears throat> dört yıl. Ben daha iyi toparlanabilirim dört yıl sonra.
Evet, benim bebe de ölmüş olur, şey büyümüş olur diye düşünüyorum o zamana kadar.
Öldürüyor adam hemen ya.
<laughs>
Yalnız Osmanlı gitti, şey nasıl dağıldı? Anadolu nasıl dağıldı? Baksanıza. Kırım bile Anadolu'da.
Bunun bütün sorumlusu Strateji Dark.
Karanlığa çökertelim onu.
Strateji Dark hangi devlette oynuyor şu an? Hunlarla mı?
Bunlarla.
Aa, otonomi bastım yanlışlıkla, düşürecektim.
Evet.
Tüh.
Strateji Dark'a karşı bir koalisyon olabilir mi acaba?
Hızı üç yapabilir miyiz ya?
Ama şey yok.
Benim için sorun yok.
Ramazan. Ramazanoğulları koalisyon kurarmış. Koalisyona kat koalisyona katılma e, limiti neydi? Agresiflik olarak.
elli.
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 Ha, azmış. Yani yüksekmiş pardon.
Ne otuz ya?
Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu Reform Desire ülkeden ülkeye mi değişiyor yoksa tüm dünyada aynı mı?
Sen de kaç? Hollanda.
Te- tekrar söylesene, duymadım.
Bak, koalisyon kurma elli,
Reform isteği.
Reform isteği, dur bakayım bir saniye.
katılma otuz. Bence de strateji Dark haklı.
elli elli koalisyon kurma.
Katı katı
elli otuz değil. Hatanız var o konuda. elli.
Kurmak, kurmak elli, katılmak otuz.
kurmak elli, katılmak otuz.
O zaman birisi kurarsa mesela Ramazanoğulları
Aa, o zaman katılabilirim ben bunu. Nasıl kat-
Şu an Reform Desire yüzde otuz birde.
Litvanya katılabilir yani.
Ha, herkes de aynı o zaman.
otuz, otuz iki oldu hatta, otuz iki oldu hatta.
Bende de bende de otuz iki.
O artsın da kuralım şeyi ya.
Nasıl şey e, koalisyona giriyoruz?
on mu? Çokmuş ya.
Ben hiç girmedim.
Serkut teknoloji hala altı altı altı.
Ha, form koalisyon against.
Bravo.
Yalnız elli diyor bende katılabilmek için. Yok, kimse kurmamış bile bana.
Artık erken atlamıyorum ya. Erkan abi.
Kimse kurmamış.
Erken mi atlıyordun ki?
Brunswick büyüdü.
Bir keresinde erken at... Yok aslında atlamadım ya erken.
Yuh!
Aynen erken de atlamadım.
Brunswick her yere giriyor. Yuh! Önüne alın şunu artık.
Evet. Hunların Serkut birinci Hun diye <laughs> bir tane şey var. Lideri var. dört dört üç.
Vay.
Ah müttefikler ah gidiyor.
Bir şey diyeceğim.
Eğer e, kaç dakika oldu? on dakika olmuş. Heh, iyi. Eğer e, Timur biraz zayıflar, güçsüz düşerse Sind'le
Evet Bora.
Kaç dakika oldu bin?
olan ittifakı bozarım. Yemen'le de olan ittifakı bozarım.
Daha yeni başladık, ne yapalım?
Artık ittifaka ihtiyacım kalmaz. Ama önce bir Timur'u dağıtmak lazım.
Ben de oyun çöktü de.
Deme ya.
Al işte, ne yapacağız?
Kaydedin, buradan devam edelim. Ne olacak ki?
Buradan devam edelim. Evet.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Haydi bakalım.
Evet.
En son Boğur'a düşmüştü.
Oo.
Biz de düşeni elinden tutup kaldırdık.
Evet.
Düştümün cezası olarak Avusturya'ya Fransa rival seçti.
İlgiyle
Of.
Ben de Japonya rival seç.
evet,
Düşmanını
Avusturya Münih'i aldı
ilgiyle
severim işte.
paşam.
Timur isyanlarını izliyoruz arkadaşlar.
Sıçtın Bora.
Artık Mehmet Paşa'yla aynı ülkedensin paşam.
Hadi ya.
Aynen Münih.
Oha, bu ne salakça bir saldırı ya.
Güzelmiş.
Şuraya bak. Abi tüm
Ya doğu sınırı kötü
Çok
Timur
görünüyor dedi ya.
mutluyum şu anda.
Timur'da bir şey var galiba ya.
Aynen paşam. Şu an bol bol senin yanına gelip böyle selamlar, Ümit Araba, YouTube falan der.
Bak bak bak. Abi sekiz bin daha dalıyor.
Bora cidden şey demek lazım şu an.
Bora
İşte şimdi sıçtınız.
Ne oldu lan?
Bora aramızı bozmamız
Ha,
Çünkü sıçtık.
lazımmış.
yok ettiler herifi.
Bora Şahin seni satıyor Bora.
Öyle diyorlar.
Yo, yok olmamış. Ha, savaş devam ediyor.
Avusturya'nın <laughs> rival'ısın.
Bak bak bak. Devam ediyor.
Aynen Bora satıyor
Kibarca
Ben burayı
satıyor şu an.
bozuyor ittifakı de.
nasıl görüyordum da şimdi göremiyorum. Ha, şunun sayesinde, tamam.
Erkan abi toprak bütünlüğüm çok güzel değil mi?
Aa,
Diz çöküp tövbe istiyor.
Aa, hayır.
Umut gelsene dost salon.
Oo, daha fazlası geliyor. Yalnız bu da destek gönderiyor.
Sırayı kaybedemem.
Pretender mı? Pretender Rebel.
Paşam koca Moskova'nın ne kadar ordusu var biliyor musun?
Ne kadar?
Serkut isyanın fenaymış ya.
iki K. Aynen Erkan abi, nasıl bastıracağım hiç bilmiyorum ya.
Kaleler almak lazım. Serkut sıçratacak değil mi onu?
Bu ne ya?
Kesin.
Ne oldu paşam?
Sıçratacaksın onu isyanı galiba diyor.
Sıçıttıracağım Moskova'ya paşam onu.
Güzel sıçrattır o zaman.
Özbek.
Paşam Mongolia senin vazalın mı?
Şimdi, şimdi bu Özbey kabul etsek mi ya?
Mongola yok, benim düşmanım, şu anda savaşıyoruz.
Ben dedim Mo- Mongolia herhalde paşanın vazalı, yoksa bu kadar büyüyemez kendi başına.
dokuz yüz doksan dokuz. Tamam, önemli değil.
Yok, fırsat buldu, Hayrat'a girdi, ben de girdim diye.
yirmi bir bin mi?
Ondan toprak kaptı, şuna girdi toprak falan.
Oo. La oğlum bu topluca bana dalabilirler ha.
Böyle toprak kaptı ama yiyeceğim. Yavaş yavaş.
Erkan abi Timur'un topraklara bak. Kapkara oluyor.
Aynen, bir furyadır gidiyor yani. Geçen bölüm bir şey yoktu ama bu bölüme geçerken böyle arada bir yerde bir patlak verdi yani, nasıl olduysa.
Batı cephesi çöktü.
Evet, bir bir şey neydi onun ismi? İnsan müttefik diyelim, evet.
Şu Mamuluk Karaman'la şeyi de yutsa güzel olacak Ramazanoğulları'nı.
Donanmam yirmi sekiz bine çıktı. yirmi sekiz bin ne? yirmi sekiz.
Erkan abi Bohtan yine bağımsız olmuş. Bohtan.
Şey yapabilirim mesela.
Evet, orada bohtan bir devlet var.
E, bir şey soracağım. Umut'un hiç insan müttefiki yok ama insan birine koruma atabilir değil mi?
Atabilir.
Tabii ki atabilir.
Umut atsana.
<laughs> Gülesim
<laughs> Bora
<laughs>
yok bana.
Ben olsam atmam.
Umut! Atma. <laughs>
Koruma atmak pişmanlıktır.
Umut atma bak, warning atarım sana.
Umut eski oyun serisini hatırla.
Polonya getiririm. Stratejiler. Garanlar çıkartırım seni stratejiler.
Timur'da bir parçalanma olacak, çok yakındır.
Yakında sinemalarda.
Ming'ten ne haber ya? Ming'te bir şeyler olmadı mı?
Aynen paşam ya, bize biraz atraksiyon şey yap.
Efendim?
Tamam Genco.
Ne oldu?
İsveç'in bağımsızlığını destekleyelim
Para mı atayım? Ne
Şuraya da atalım
mi ya?
ya, Allah Allah.
Dağıstan.
Şu anda topraklarımı genişletmeye çalışıyorum.
Daşistan, Daşistan.
Daha doğrusu sınırlarımı. Şenol abi sende nasıl gidiyor?
İyi sayılır. Şimdilik hedefi Fas'a çeviriyorum.
Güzel güzel.
Şenol abi iyi gitmesi lazım çünkü müttefim olmasını istemiyorum ileride.
Ee, Ocak ayındayız. He. Bir sene daha bekleyemem ya.
Yanlış anlama Erkan abi, kötü niyetli değil yani. Seni dışlıyorum ya da ciddi almıyorum anlamında değil. Üzülme yani, oturup ağlama benim gibi. <laughs>
Tamam gence.
Hindistan'da kurulsaydım daha yakın olurduk da. Bu sefer biraz uzak olduk.
Yok o zaman abi düşman olma olasılığı yükselirdi o zaman.
Az biraz daha bekleriz ya.
O iyi değil.
Bir şey olmaz.
İyi tamam bakalım.
Ay ay ay. Oo, ayaklanmalar giderek çözülmeye mi başladı? Bana mı öyle geliyor?
Ya onların zayıflatması yeter bence zaten ya. Fırsat bu fırsat gir bence.
Yok çözülme değil Erkan abi.
Hani ordular kayboldu çünkü. Gerçi ben görmüyorumdur herhalde.
Yok başka bir yere kuşatıyorlar şu anda.
Ha, burada varmış hayvan gibi.
Ama bu isyan işine yarayabilir. Dalamıyorsun değil mi?
Şu Almanların lideri bir ölemedi ya.
Abi bu nedir abi ya? Daha bizimki
Almanlar kolay kolay ölmüyor ya.
elli bir yaşında adam ya.
Ölse de papal controller bize geçsin.
Ben de Cumhuriyete geri dönmek
ya da
Umut koruma atar mısın lütfen ya?
istiyorum artık.
Moskova. Ha. Neyse. Hadi bakalım. Bismillah diyelim. Allah'ım ya. Ya bir adamımız vardı, o da öldü ya.
Polonya isyanı hala sürüyor. Yuh. Ben gidip el atacağım bu adama.
Onu yapsana. Venedik bir de Savoy'a warning atarsa, özellikle Savoy'a.
Benim bebe vardı ya Serkut.
Hatta.
Çok güzel.
Savoy.
Ser Serkut.
Kore'de iş gördü.
Evet.
Benim bebe vardı ya.
Savoy daha tehlikeli ya.
Evet.
Öldü.
Yaşasın.
Of.
<laughs>
Yeni yeni bir tane daha var. Daha da küçük yaşı. dört yaşında.
İşte şimdi sıçtınız.
<laughs> Bekle Allah bekle ya.
Barışı seven bir e, hanedanın var demek ki abi.
Ölmeyi seven hanedan. Bence sürekli suikast yapıyorlar he.
Sağ ol.
<laughs> Çocuk katliamı yaygın o ülkede.
Ne kadar pis bir beddua ettin ki abi böyle.
Oo, bu iyiymiş. Bunu alırız daha sonra.
Yalnız Burgundy'nin yaptığı hiç hoş değil. Cleves'i aldı.
Erkan abinin lider küçükken incir ağacına işemiş.
<laughs> Camiye camiye. Cami duvarına.
Abi siz deli olduğunuz için ne yaptınız belli olmuyor ki. Çocuk öyle deli olduğu için gitti kafa attı mermiyi, Allah bilir askeri eğitimde ne oldu, öldü tabii ki.
Oka kafa atıyor böyle.
Biz mermiye kafa atarız tak şöyle.
Ya Burgundy Burgundy çok...
Deliyiz biz diyor. Gidiyor kafa atıyor.
Niye bu kadar büyüdü bu Burgundy?
Şu çok mantıklı geliyor bana ya. Ama bir yandan da şu var.
Çok güzel. Bu savaştan öyle bir çıkarım olacak ki o.
Ekonomik.
Of, dağıtacağız.
Development cost.
Askeri olarak bile gerideyim, helal olsun ya.
Bir de batılı ülke ha, düşün.
Nasıl bir helal olsun?
Kim zıpladı?
Yearly inflation reduction. Zıplamak nedir?
yedide misin sen?
Yok, altıdayım.
E kim yediye çıktı da ben de yüzde eksi beş göster.
Mantua. Mantua.
Alman Federasyonu.
Adminde mi? Askeride mi?
Admin'de Alman Federasyonu yedide.
Askeriye de askeriye de.
Adminde ben yediyim ama
Cumhuriyete geri döndük oley.
As askeriyede askeriyede şey ya, Mantua. yedi.
Mantua he.
Ama biz komşu değiliz ki ama
Diktatör öldü.
Ha şey, Mantua'ya da atarsan.
ya.
Ee, Umut.
Eh.
Umut seni yakacak gene bak, dikkat et.
Ne, ne zaman şey olacak ya? Oho, bu gitmiyor ya zaten. seksen yedi.
Öleceksin Umut.
Oo. Bir tane din adamı yok mu ya? Şurada alalım. Ah varmış vallahi ama çok pahalı. Ya onu ekonomimiz kaldırmaz ha şu anda.
Serkut bir şey soracağım.
Evet.
Sen Skype'ta yazınca neden altında parantez içinde İngilizcesi geliyor bana?
Ay. Evet ya, otomatik çeviri geliyor.
Clownfish'ten dolayı.
Er, Erkan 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 Brother come gelmiş bana.
Bende de bir ara çıkıyordu, hatırlıyor musunuz?
Came daha doğrusu. <laughs>
Erkan abi geldi.
Er, onu yazmışsın.
Erkan Brother.
Onun altına da er, parantez içinde Erkan Brother came yazıyor.
<laughs>
<laughs>
İşte aranan İngilizce.
Bir de düzgün bir İngilizce olsa içim yanmayacak.
Aval neresi ya? Aval.
Bir şey soracağım. Benim liderim öldü ama hala neden papalık gitmedi?
Papalık, papalık liderle değil kardinalle alakalı bir şey. Kardinalin ölmesi lazım.
Hem.
Aynen.
Ha, Aval burası.
Valla Manpower'ın sıfırken Manpower kaybet eventi gelmesi ne kadar güzel bir şey ya.
Kimle savaşta? Necd'le. Hay Allah.
Aynen aynen.
Manpower'ı sıfırladım mı Serkut?
At gitsin.
Benim kaç bölümdür Manpower'ım sıfır paşam. Savaştan savaşa koşuyorum ya.
O Serkut'a bak ya, yemyeşil.
Sıfır, sıfırla da idare ediyor.
Parıldıyor. Parıldıyor, parıldıyor teknolojide.
Serkut'a yetişilmiyor ya. Bastım o kadar.
Aynen.
Vallahi.
Ben artık turuncuya dönmeye başladım.
Ben tu biz, ben turuncuyum şu an.
Yani Umut ayağın denk al Umut. Ayağın denk al. Taklaya getiririm seni.
Karanlığa çökerteceğim.
Karanlığa çıkartırım seni. Seni bembeyazdan karaya boyarım Yusuf. Pardon Umut. Yusuf sana, sana sözüm meclisten sonra. Şimdi iki Yusuf da alınacak. İyice diplomatik kriz çıkacak buradan.
<laughs>
Almanya tenzih ediyorum diyeyim, anlasınlar.
Durun biraz bekleyin. Ee, şey yapacağım, barış anlaşması.
Umut Macaristan'a saldırınca Avusturya Fransa savaşı çıkmadı mı?
Hı. Şuraya bir bakalım.
Vay vay vay.
Trade'de Oha.
Umut'a bak.
Serkutlu beni trade'de geçmiş.
Biz de trade devleti diye takılıyoruz burada.
Aynen aynen.
Core Creation Cost. Bu alacağım bütün toprakları daha az admin puanı harcayacağım anlamına gelir.
Yusuf yazdığıma baksana. Ha.
Dur ne kadar kalmış bak.
Paralı askerler daha ucuz olur. Paralı askerler daha maliyeti de az olur.
Ya bir yer alırsan sonra koalisyon çıkabilir şu an.
yüzde otuz üç. Çok iyi.
Aynen bir yerde koalisyon var.
Ondan sonra ne var başka?
Şimdilik almayayım.
Ne yapacağız? O zaman sadece savaşa gelsen olur.
Ve faiz azaltıyor da.
Çok güzel.
Advisor sayısını artırıyor ve admin teknolojisi ucuzluyor.
Kaç kişi onun ittifak?
Arkasından bir de ticaretimizi geliştiriyor.
Brandenburg var işte.
E, güzel.
Ha.
Burada ne var?
Birazdan.
Fransa'yı da çağıracağım çünkü.
Birazdan gelirim.
Tax modifier, yani vergiyi arttırıyor.
Şu an Po- Polonya isyanını bastırıyorum.
Ee, üretim maliyetini, yani bina maliyetini azaltıyor.
Polonya destek veriyor mu? Vermedi.
Enflasyonu azaltıyor.
Kaçıyorlar hatta.
Ona ihtiyacımız yok ya. Interest per annum.
Kimsin sen?
Yine vergi şey. Tamam, ona bakarız. Otonomi düşüyor. Land maintenance modifier.
O zaman sen geçiş verme abi.
Ha, askeri maliyetleri düşürüyor. Bu da güzel.
Ha geliyor geliyor geri geliyor.
Production efficiency, sonra development.
Yardım etsin lütfen.
Aa, bu da iyiymiş lan.
Yeniyorsun ki zaten şu an.
Olsun ya, en azından manpower daha fazla kaybetmiyor.
Yani ikisini de açmak istemiyorum. Ekonomik admin. Humanist'i salla. Exploration'ı salla.
Şuna bak, yirmi K'dan on K'ya düştü.
Religious'ta da e, ya başka dinden olan devletlere direkt saldırı yapabilirim yani. Claim atmama gerek kalmaz. Aslında güzel ama çok bir şeyi yok gibi geliyor.
Oh ya, o isyanı bir öldürün.
E, üçüncü olarak bunu alabilirim. Ama diplomatik de almak zorunda kalacağım en sonunda.
Ya ben yapacağımı yaptım. Daha fazla karışmama isyanı.
İnovatif salla. Sadece hangi sırada? Önce bu mu? Önce bu mu?
Gerisi Polonya'nın görevi.
Bir kere daha saldır ya. Saldırmaz Polonya şimdi ona.
Saldırsın artık.
Bunlar nereye gidiyor?
Saldırmıyor. Yok.
Horasani.
Saldırıyor mu?
Bir
Abi daha fazla
Ben bunlara engel olmam
daha saldır bence.
Saldırmıyor.
abi. Geçiyorlarsa sıkıntı yok.
manpower kaybetme daha fazla. Boş ver ya.
Yok yok zaten şey ya. Mazovya daldı. Pardon
Ya
Mazovya daldı ona.
Moldova.
eksi beş olmuş bu.
Tamam,
Bunu atarım
Mazovya'ya yardım et.
umurumda değil vallahi.
ya. Atlarım.
Zerre umurumda olmaz. Ben gidiyorum.
Kaybedecek.
Mazovya kaybedecek yalnız.
Bana ne?
Bana ne?
Ay yani yeter artık, adamın isyanını dağıttım var. Polonya bastırsın bir zahmet.
Kaç para harcıyoruz bir şeye ya? Gemilere. O ne lan? İkiymiş. Bire indir. Daha fazla para toplayalım ya. Cebe indirelim paraları.
Danimarka Savaşı'nda falan yardım etmezse bana Polonya çok bozuşuruz onunla artık.
Acık hızlandıralım be ya.
Aynen aynen.
Ee, benim bilgisayar kabul ederse.
Evet, her şey sana bağlı.
Timur toparlandı valla, orduları kol geziyor ortalıkta.
O, o isyan ona yeter. Borç dolmuştur onda yüzde yüz.
O gördünüz mü? Bronz kanon şeyde buldu, Bahamis'te.
Bahmanis mi buldu bronz kanonu?
Adamlar yedinci seviye çıkmış. Ne oluyor ya? Hindistan'ın ne aldı böyle?
O kim?
Pokemon'u icat etmiş adamlar.
Bahmanis'te nasıl bir ucuzlama sağladılarsa artık teknoloji.
Yo yüz elli de.
Sonunda bastırıyor. Polonya yine bastırmıyor bak.
Aynen ya.
Lehistan bastırıyor. Çok çakal bu Polonya.
Bu Polonya ordusu ne ya? Bir isyan bastırmadı.
Mal mal takip etti yarım saat isyanını.
En az yirmi otuz senedir vardı o isyan.
<laughs> Güllerin savaşı gibi.
Heh, kurtaracaklar burayı. Kurtaracaklar. Bu isyan çok iyiydi ama Timur toparlanıyor ya.
Hadi.
Aa, İngiltere seni rival ilan etmiş. Provinces.
Ha, etsin ya, sıkıntı yok.
Benim e, Europa Universalis durdu.
Hı-
Gerçekten mi?
Evet.
Hızı azalttım o zaman.
Yo, durdu bildiğin çalışmayı durdurdu.
Devam eder çünkü Aa, yavaş, evet.
Yapma.
Düştü mü oyun?
Ya düşüyor şu an. Çalışmayı durdurdu. Kapandı, kapanacak. Geri gelmesi de imkansız. Al işte şimdi benim kaydın yarısı gitmiş oldu.
Niye devam ediyoruz ya?
Benim ülke rival falan seçer bir durdu.
Ne yapayım?
Ne oldu şu an?
Düştüm.
Ya.
Seçti galiba.
Ben seçmiş. Bohemia'yı Bo- Bohemia seçmiş miydin sen?
Kimi seçtim? Seçmiştim.
Bohemia, Brandenburg ve Teutonic Order var şu an.
Tamam seçmiştim zaten.
Tamam, sıkıntı yok o zaman.
Ha kayıt da çöpe gitmemiş. Çok güzel.
Yani şimdi devam edelim mi biz, ne yapalım?
Ya çık gir yapsak iyi olur. Kaç dakika olduysa o bölüm de bitsin. Yani bitebiliyorsa.
Bu bölüm buradan bitirelim o zaman. Ne yap, nasıl yapalım Erkan abi?
Burada bitirek o zaman ya. O zaman ya.
Ben bence de bitirebiliriz.
Aynen.
Pekala o zaman. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar devletin büyüdü. Gördüğünüz gibi Serkut devletin artık toprak bütünlüğü paşanın gözlerini yakmayacak derecede. Ama isyanlarımız var. Onları illaki bastırırız arkadaşlar. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Son sözü Erkan abiyle paşa'ya veriyorum. Buyurun paşam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi büyüme kaydettik ve kaydetmeye devam edeceğiz. Çok yakında birkaç tane daha seferimiz olacak. Şimdilik bir süre düşünmek zorundayım neler yapabileceğim. Çünkü bir kararda arkadaşı anlattım size. İyi karar vermemiz lazım. Evet. Erkan abi buyur, sana vereyim. Allah'a ısmarladık.
Evet. Oyun beni engelliyor arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Beklemekten başka öyle duruyoruz mecburen. Bizim padişah büyüsün diye bekliyoruz. Ee, büyüdüğü zaman da herhalde onun telafisini yapacağız. Görüşmek üzere inşallah. Hadi eyvallah.